Bu yaşanılan felaketin bize gösterdiği veriler, getirdiği veriler ışığında bilimi kendimize ışık tutacak şekilde değerlendirerek bilimin ışığıyla bu konuda ileriki zaman dilimlerinde neler yapılabilir? Özellikle yıkıma uğramış bölgelerin tekrar yapılanmasına, tekrardan inşa süreçlerinde ne gibi önemli kriterlere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bu analizler bize çok yardımcı olacaktır.
Kahramanmaraş ve Hatay'da yaşanan depremlerin ardından hasar tespit çalışmalarına başlandı. Edirne Mimarlar Odası, Edirne İnşaat Mühendisleri Odası ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği de Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü koordinasyonunda hasar tespit çalışmalarına katılmak üzere gönüllü bir ekip oluşturarak deprem bölgesine gönderdi. Edirne Mimarlar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Ergüden konuyla ilgili yaptığı basın açıklamasında ekipler tarafından yapılacak olan bilimsel analizlerin bir yol haritası olacağını ifade etti.
Bilindiği üzere Hatay, Kahramanmaraş ve Elbistan bölgelerinde yaşadığımız büyük bir deprem felaketi sonrasında depremle birlikte ülkenin tüm illerinden bölgeye çeşitli yardımların planlanmış olduğunu ve ulaştırılmaya çalışıldığına tanık olduk. Toplum olarak bu süreçler devam ediyor. Devletimizin ilgili kurumları ve koordinasyonla yükümlü kurumları da bu çalışmalara deprem anından itibaren çalışmalar ve destekte bulunuyor. Bizlerden de bu süreç içerisinde Mimarlar Odası'ndan, İnşaat Mühendisleri Odası'ndan ve TMMOB unsurlarımızdan da bölgede gönüllü olarak hasar tespit çalışmaları ile ilgili katılabilecek olan meslektaşlarımızdan gönüllü olanları ile ilgili bir taleplerde bulunuldu. Gönüllü olan arkadaşlarımızdan taleplerini toplayarak Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz koordinasyonunda bölgeye uğurladık. Bölgede yapılacak olan hasar tespit çalışmaları, merkez örgütlerimizin bölgeye göndermiş olduğu uzman heyetlerin yapmış olduğu çalışmaların neticeleri elbette ki bilimsel olarak analiz edilecek ve bu analizler neticesinde bize bir yol haritası verecektir. Burada biz Mimarlar Odası adına, meslek örgütleri adına şunu söylemenin önemli olduğuna inanıyoruz. Bu yaşanılan felaketin bize gösterdiği veriler, getirdiği veriler ışığında bilimi kendimize ışık tutacak şekilde değerlendirerek bilimin ışığıyla bu konuda ileriki zaman dilimlerinde neler yapılabilir? Özellikle yıkıma uğramış bölgelerin tekrar yapılanmasına, tekrardan inşa süreçlerinde ne gibi önemli kriterlere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bu analizler bize çok yardımcı olacaktır. Elbette ki hayatını kaybetmiş olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve bu konudan zarar görmüş olanlara da acil şifalar ve geçmiş olsun dileklerimizi Edirne'den de iletiyoruz.